Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri, yeni bir başvuru, aday adaylığı başvuru müracaatı için burada bulunuyoruz hep beraber. Müracaatını yapmak üzere Sertaç Başkanıma sözlerimi bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Çok değerli ilçe başkanım, çok değerli belde başkanım, çok değerli kadın kolları başkanım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, çok değerli gençlik kolları başkanım ve yönetim kurulu arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri ve saygıdeğer Yeniceli hemşerilerim. Bugün burada Yenice'mizin geleceği için, Yenice'mizin gelişmesi için bu ve vatandaşlarımıza hizmet etmek için bu yola çıkmış bulunmaktayız. AK Parti iktidarı ve AK Parti belediyeciliğini Yenice çok iyi yaşadı ve inşallah bu dönemden sonra tekrar AK Parti belediyeciliğiyle beraber ilçemizin üretimde, istihdamda, nüfusun geri dönüşümünde ve özellikle sloganımız 5 yılda 5000 kişi geri göç edecek kampanyasıyla bu seçimi en iyi şekilde yürüteceğiz ve diğer aday adayları abilerime beraber her ne şekilde olursa olsun tek bir hedefimiz var. AK Parti belediyeciliği ve Yenice Belediyesi'nde AK Parti belediyeciliğiyle yönetecek bir arkadaşımızı veya beni buraya görevlendirmeniz. Rabbim bu yolda hepimizi hayırlı eylesin. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Evet, yeni bir aday adayı programımız burada sona ermiştir. Fotoğraf çektirmek için hepinizi aşağıya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.